Çin hükümeti özellikle iki bin on yılı yılından beri sayılarının bin iki yüzü geçtiği belirtilen toplama kamplarında bir ila üç milyon kişiyi zorla alıkoyuyor. Çin zulmünün açıkça diğer adı adım adım soykırımdır. Doğu Türkistanlılar inanmadıkları Çin Komünist Partisi ideolojisinin söylevlerini, marş ve şiirlerini ezberlemek zorunda bırakılıyor. Sanki bir dinmiş gibi Çin Komünist Partisi liderine tanzime zorlanıyor. Biz burada Uygur'u, Kazağı, Kırgız'ı, Husi ile İslam inancına mensup insanları ırkçı bir yaklaşımla topyekün ortadan kaldırmayı hedefleyen Çin'in soykırım içeren uygulamalarından vazgeçmesi adına bir kanaat oluşturmayı hedefliyoruz. Her türlü hak ihlaline karşı mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz ve mazlumların yanında kalmaya devam edeceğiz. Çünkü bizler inanıyoruz ki Martin Luther King'in ifade ettiği gibi herhangi bir yerdeki adaletsizlik her yerdeki adalete yönelik bir tehdittir. Allah Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin yardımcısı olsun.